Başka hanımefendi, başka siz de bayağıdır 3 yıl. 3 yıldır takip eden. Sizce bu yıl ne farklı? Sizin deneyiminizde.
Gökbey Hürkuş havadaydı mesela bu yıl.
O gösteriyi takip edebildiniz mi? Yerli ve milli insansız ve insanlı hava araçları gösterisi.
Evet, 5 yerli ve milli aracımız aynı anda aynı karedeydi.
Aynı anda aynı karedeydi, evet. Tabii bizim beklediğimizden de fazla bir ilgi oldu. Ulaşım kısıtı olmasına rağmen 2019'da metro buraya kadar geliyordu biliyorsunuz. Havalimanına kadar. O dönemden beri de tamirde. O yüzden ring seferleri düzenlenildi. Ona rağmen ben alanın her köşesini gezdim neredeyse diyebilirim ve ziyaretçilerimizle de görüşme imkanım oldu. Biraz zor olsa da gelmek, beklediğimizden daha fazla katılım oldu. Bildiğim kadarıyla sabah saatlerinde 40 bin civarına ulaşmıştı bile. Şimdi nedir tam bilmiyorum. Ama çok daha keyifli bir festival deneyimi oldu. Her şeye çok daha rahat dokunulabilen. Zaten amaçlarımızdan biri de buydu açıkçası. 2019'da rekor kırdıktan sonra hafta sonu çok yoğun kalabalıklarla karşı karşıya kalmıştık. Şimdi çok daha böyle donanımlı, keyifli bir festival deneyimi yaşatmış oldu TEKNOFEST.
İlkler vardı. O ilkleri hatırlatır mısınız?
Tabii ilk defa dünyada da böyle bir gösteri bildiğimiz kadarıyla ilk insansız hava araçlarıyla hava araçları aynı karede gösteri yaptı. Tabii ki burada en önemli husus şu, bu araçların büyük bir kısmı tümüyle Türk mühendislerinin milli ve özgün tasarımı araçlar. Hemen arkamızda gördüğümüz Gökbey helikopteri ve yine diğer tarafta Akıncı. Bunlar Türkiye'nin, Akıncı insansız hava aracı, bunlar Türkiye'nin tümüyle milli ve özgün eserleri. Bütün elektronikleriyle, yazılımlarıyla, mekanik aksamlarıyla, aerodinamikleriyle milli ve özgün olarak tasarlanmış hava araçları. Onlar aynı karedeydi. Bunun yanında Bayraktar TB2 İHA'mız aynı karedeydi. Hürkuş yine insanlı eğitim uçağı hem akrobasi gösterisi yaptı. Yine Türk mühendislerinin tasarımı bir eser. Bunun yanında Bayraktar TB2, Aksungur da gelecekti ama meteoroloji nedeniyle buraya gelemedi. Aynı karede 5 farklı Türkiye'nin üretimi olan Atak helikopterleri dahil olmak üzere hava aracımız gösteri yaptı. O da bizi çok heyecanlandırdı. Dün ilk defa provasını görmüştük. Bugün canlı tüm halkın önünde halka açık bir şekilde yapıldı. Ve bu araçların bir kısmı da ilk defa halka açık gösteri yaptılar. Gökbey için öyle, Akıncı için öyle. Hepsinin aynı karede olması bizi gururlandırdı diyebilirim. Tabii TOGG'un halka açık ilk Sergilenmesi oldu burada. Belki Fatih Bey bir şeyler söylemek isteyebilir.
Evet, TOGG projesi bildiğiniz gibi 2019 yılının son günlerinde Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından kamuoyuna tanıtılmıştı. Fakat ondan sonra da biraz da sessiz bir şekilde ama çok yoğun bir şekilde bugünlere geldi. 2022 yılı sonunda inşallah yollara çıkması hedefleniyor ve büyük bir ivmeyle de proje devam ediyor. Ve TOGG ilk kez Teknofest'te bütün kamuoyuyla buluşmuş oldu burada. Çok da yoğun bir ilgi var. Herkes TOGG'la unutulmaz bir hatıra fotoğrafı çektiriyor şu anda aslında TOGG standında. Ümidimiz 2022 yılı sonunda artık yollarda görebilmek ve 2022 Teknofest'inde de inşallah gelenleri TOGG aracıyla seyahat ettiriyor olmayı hedefliyoruz.
Biz şunu da yaşadık. 4 yıldır Teknofest düzenleniyor. Teknofest'in kalbi de yarışmalarımız. İstedik ki sadece savunma sanayi alanındaki eserler değil, tüm diğer sivil alanlarda da çok daha geniş bir yelpazede ülkemizin eserleri olsun. Aselsan'ın düzenlediği insansız sualtı yarışmasına bir grup genç kardeşimiz İzmir'den katılmış. Hatta hayatlarında ilk defa bu alana o yarışma vesilesiyle ilgi duymuşlar. Onlar o yıldan sonra girişimlerini kurdular. 2019'daki ve 2020'deki Teknofest'te o girişimleriyle geliştirdikleri eserleri sergilediler. Yani önce yarışma aşamasında bir teknoloji geliştirmişlerdi. Sadece yarışmışlardı. Sonra bunu kurdukları takımla, kurdukları dostlukla ve takımla bu teknolojiyi ticarileştirdiler. Sonra da şu anda en son aldığım habere göre yılda 1 milyon dolar ciro yapan bir girişime dönüşmüş durumda. Bunun gibi bildiğimiz kadarıyla çok daha fazla örnek var, kulağımıza geliyor. İşte dünyada bazı teknoloji yarışmalarında, dünya çapında düzenlenenlerde roket yarışmasında olsun. Biliyorsunuz roket yarışması da uydu teknolojileri için çok kritik. Dünya birincilikleri, ikincilikleri, üçüncülükleri geldi. Bunlar bizi çok gururlandırıyor. Adım adım bu bir anlamda bunu bir teknoloji ekosistemi olarak düşünecek olursak, yani teknoloji tarlası gibi düşünecek olursak, bu atılan tohumlar artık yavaş yavaş yeşermeye ve kendini göstermeye başladı. Bu bizim için en büyük gurur diyebilirim. Bunun yanında şunu da görüyoruz. 20 sene öncesine dönecek olsak, işte bu eserleri dünyada kim yapar diye sorulacak olsa belki hepimiz şu cevabı verirdik, ancak yabancılar yapar gibi cevaplar alabilirdik. Artık biz bir alana ilgi duyduk mu, onu dünyanın faydasına ve insanlığın faydasına ve milletimizin faydasına olacak şekilde en azami gayreti gösterdik mi, ahlaka ve etiğe de riayet ederek sonuna kadar mücadele ettik mi, dünyanın en iyisini yapabiliriz diyen binlerce genç kardeşimiz olduğunu görüyoruz. Bu da bizim için en büyük umut verici husus diyebilirim.
Tabii TEKNOFEST ilk defa İstanbul Havalimanı'nda doğdu biliyorsunuz. 2018 yılında ve aslında tümüyle bir hayaldi. Hatta biz biraz da endişeliydik, acaba milletimiz buna rağbet eder mi? Yarışmalarımıza başvuru olur mu? İlk yıldan 20 bin başvuru almıştı ve yurt dışından da katılım vardı. İşte bu büyüdü. Bugün artık dünyada açık ara en büyük teknoloji platformu. 200 binden fazla başvuru aldı TEKNOFEST yarışmaları. 2019'da 1 milyon 720 binlik katılımla, ziyaretçi katılımıyla dünyanın en büyük havacılık ve teknoloji etkinliği oldu TEKNOFEST. Tabii bu yıl artık ziyaretçi katılımını hedefleyen bir yaklaşımımız yok. Ama şunu görüyoruz ki şu anda 81 ilimizden burada katılım var. 111 ülkeden farklı farklı yarışmalara katılım olduğunu görüyoruz. TEKNOFEST artık Türkiye'nin sınırlarını bir yandan Türkiye'deki dönüşüm rüzgarını adım adım gerçekleştirirken kendi sınırlarını aşıp dünyadan talepler gelmeye başladı. İşte Azerbaycan bunlardan biri, dost ve kardeş ülkeler arasında Ukrayna, Endonezya. Buralardan da dünyanın farklı ülkelerinden de
Azerbaycan uçağı.
Azerbaycan derken tam tevafuk Azerbaycan'dan gelen gösteri uçağımızda, savaş uçağımızda, Can Azerbaycan'dan gelen savaş uçağımızda gösteri yapıyor. TEKNOFEST kendi sınırlarını çok aştı ve ülkemizin bu medeniyet sesini yükseltmesi için, medeniyet değerlerini yükseltmesi için çok önemli bir platform olduğunu düşünüyoruz biz. Daha gür çıkabilmesi için medeniyete olan çağrısını, kendi medeniyet değerlerimizle teknoloji geliştirme ve dünyayı dönüştürme hayalinin adım adım daha bu hayale iyice yaklaştığımızı görüyoruz.
İniyorum şimdi. Bitti konu. Var mı başka?